Mineturk kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğiter. Bugün sizinle Lucky Block Island oynayacağız. Hemen kitimizi seçelim. Çoğunuz biliyordur. Lucky Block'ları kırıyoruz ve şansımıza göre Blaze kılıç gibi şeyler çıkıyor. Örneğin şu an gördüğünüz gibi blok çıktı. Biz de bunları toplayıp başka takımdaki adamları öldürmeye çalışıyoruz. Şu anda ben tekim. Solo'da olduğumuz için. Çiğse taş baltayla dalarım. Uf. Elmas kazma çıktı. Adama blaze çıkmış. Bir tane Ender Pearl yakalasam iyi olur. Şuraya gidelim. Bir şey çıkmazsa artık ortaya doğru yol alalım. Bir şey çıkmadı yine. Ortaya doğru gidiyoruz artık arkadaşlar. Kanalımız 1500 aboneye dayandı. Hatta ben bu videoyu çekerken belki de 1500 abone olmuştur. Videolara like atın, beğenin, abone olun. 1500 abone özel bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ben. Artık videoları ben çekeceğim genellikle. Köylü çıktı. Bir şey de vermiyor. Cimri köylü. Oho, makas veriyor. Makası ne yapacaksam? Şu en üsttekine ulaşabilsem. Bir merak ettim ondan ne satıyor. Oho, adam gibi şeyler satmıyor ki. Zümrüt veriyorlar bana. Hiçbir şey satmıyorlar zümrüte. Makası ne yapacağım? Makas gerekmiyor ki oyunda. Allah. Allah Allah, vurma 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 vurma. Heh, yeşilse zırh geldi. Yani kötü bir şeyi iyi bir şeye çevirdim. Onun gibi bir şey oldu. İnşallah adam çıkıp öldürmez bizi. Şu adam güçlü mü? Değişik bir şey yani, güçlü mü güçsüz mü belli değil. Zırhı yok ama kılıcı olabilir, güvenemiyorum. Şimşek çaktırabiliyoruz bu sayede. Üstten yavaş yavaş çaktırmadan gideyim desem. Umarım adam görmemiştir beni.
Hadi bakalım. Adam nerede? Adam başka bir yere mi gitti? Adamı göremiyorum şu anda. Herhalde başka bir yere gitti. Neyse. Yemek ihtiyacımızı giderelim burada. Burada da etrafımı kollayayım. Her an bir yerden çıkabilir. Umarım böyle bir şey olmaz. Şunları çevirelim buğdaya. Allah. Ay, kendi kendimi korkuttum ya. Kendi kendime şimşek çaktırdım. Biri gelip dalmasın da şimdi. Yani yemek yaparken ölmek istemiyorum hiç. Oh, iyi, iyi ki dalmadı. İlk defa gerçekten. Ben hep böyle pusulara gitmişimdir. Geldiğimiz yerden geri dönelim. Kılıç çıkmadı halen daha. Bu oyunda benim en büyük sorunum kılıç. Hangi adaya düşersem düşeyim kılıç çıkmıyor. Bir de biraz önce adam buradaydı. Nereye gitti ki? Ya salak salak kendi kendine düşerek öldü. Ya da benden saklandı, görünmezlik işte. Onun gibi bir şey işte. Fazla savaşmadan, hatta hiç savaşmadan 4 player kaldı. Hadi oh. Ne iyi ne kötü, sonuçta kullanacağımız bir yer yok. Zarar iksiri, zehir iksiri, güç iksiri. Şu güç iksiri iyi bir şey. Bakalım süresi ne kadarmış uygulanırsa 1.30. Adam görürsem hemen içeceğim. Gücü %200 yapıyor sanırsam. Adam göremiyorum şu anda. Aha, kılıç. 6.25 hasarlı kılıç. İyi bir şey çıktı nihayet. Nihayet gerçekten ilk defa yani bu videoyu ben bilmem, daha doğrusu videoyu değil oyunu bilmem kaç kere oynadım. İlk defa tam en çok ihtiyacım olan anda kılıç çıktı. Yani inanılmaz bir şey bana göre. En çok ihtiyacım olduğu anda kılıç çıktı. İnşallah bir bu üç adam team çıkıyormuş. Gerçekten çıldırırım. Daha doğrusu ben bir şey yapmadım. Ama olsun, sonuçta buraya kadar gelmek de bir başarıdır. Bloktan başka da bir şey çıkmıyor zaten bana genellikle. Özüme döndüm yani. Adayı sömürmüşler mi? Bakalım. Adayı sömürmüşler. Adam da buraya giderken düşmüş. Yani ipucular bunu gösteriyor.
Ah, şu adayı sömürmemişler. Ben gidip bir güzel sömüreyim onu. Arkadan falan biri vurmasa gerçekten iyi olur. Düşmeyeyim de. Aha, biri öldü, 3 kişi kaldık. Ben burayı sömüreyim. Sonrasında bir şeyler yaparız artık. Bir şeyler düşüneceğiz. Ateş çıktı. Ateş işime yarayabilir. Şöyle koyayım. Obsidyen çıktı. Obsidyen bazı durumlarda iyi, bazı durumlarda berbat bir şey olabiliyor. Örneğin mesela şimdi bloğa ihtiyacımız var. Obsidyen çıktı, gerçekten iyi. Ama şimdi canımız, kalbimiz çok az. Dar alanda obsidyeni kazıyoruz. Kafamıza düşüyor, öldürüyor bizi. Slime gerçekten bu adadan bayağı bir değnek çıktı. Adam göremiyorum şu anda ben. O adamlar belki de timdir, belki bayağı bir gelişmiştir, birbirlerini alsınlar. Benim isteğim bu. Ha, Lucky Block varmış burada, onu unuttuk. İnşallah Blaze çıkmaz. Ha, lag'dan dolayı bir an kazılmadı. Şimdi kazıldı. Sonrasında nereye gidebiliriz? Adam göremiyorum şu anda. Adam göremiyorum, riske girmeyeyim öyle yol yaparak. Ben ortadan devam edeyim. Ortadan devam edeyim riske hiç girmeden. Çünkü burada ok atabilir bir adam. Kartopu yok ama ne atabilir? Ya işte ok atabilir. Şu an aklıma gelmedi. Slime Mant'tan slime atabilir. Ve hatta ben düşebilirim. Benim en büyük zaafım bu. Koşarken veya yürürken düşmez. Düşmek. Aha, demir buldum. Bir tane. Aha, şimdi demir kask yapabiliriz. Demir kask yapabiliriz de neyin yerine koyacağım. Şimdilik bunun yerine koyayım, gidiyorum ben adaya demir kask yapmaya. Geri dönmek saçma oldu biraz ama. O sonuçta orada adam yok. Rahat rahat demir kaskımı giyeceğim. Şimdi düşmeyeyim de demir kask yapmaya giderken. Evet, gerçekten gayet iyi gidiyoruz. Orada adam var. Orada adam var. Yapalım hemen demir kaskımızı. Umarım gelmez. Evet, yaptık. Ne atabiliriz? Slime mant. Ah. Yolunu patlattık hiç değilse. Bakalım ne var? Şimşek var.
Başka ne var? Acil bir şey lazım bana. Acil bir şey lazım. Ne lazım ben de bilmiyorum. Yemek lazım. Yok değil. Adam kendi gelsin, ben gitmeyeyim. Şimdi sıkıntı olmasın. Çünkü beni düşürür adam. Onu düşürmeyi bekliyorum. Küçük iksir içsem mi? Hayır. Ender Pearl var mı? Yok maalesef. Ne yapabilirim? Demirden bir şey yapabilirim ama şimdi adam gelir falan. Sıkıntı olmasın. Gerçekten büyük sıkıntı. Diğer adam aslında bunu alsa ben de onu alsam iyi olur da. Allah. Atmaya çalışıyor sanki yetiştirebilecek. Aha, görünmezlik içti. Ben görmüyormuş gibi yapayım da belki adam gelmeye karar verir. Yok, vermedi. Adamlar tim mi yoksa adam mı değişti? Ya neyse ya, adamla uğraşacak değilim. Şöyle tepeye bir yere çıkayım. Adamı bekleyeyim. Ok olsaydı şu an, yay olsaydı düşürürdüm ama. Ha dur, ateş varmış, ateş. Neyin yerine koyabilirim? Şunun yerine koyayım bari. Ateş atayım. Şöyle de atayım. Adama dalmaya gidiyorum. Umarım adam görmez. Adam gördü. Adam gördü. Adam gördü. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Adam bir yerden çıkıp öldürmesin beni. Allah! Adayı yaktım, şimdi kendi tuzağıma kendim düşeceğim. Adam oraya gitti. Allah! Umarım adam beni görmemiştir. Şuranın içinde olabilir ama belki de pusuda. Oho, adam nereye? Adam uçmuş lan. Adam uçmuş. Arkamda olabilir, olmadı. Çıkmadı arkamda. Adam uçmuş, adam nerelere gitmiş abi ya. Şimdi arkamdan çıkmasın da. Diğer adamın kazanmasına sebep olmayayım. Adam ışık hızıyla mı blok yapıyor mübarek? Allah, biraz önce oradaydı. Adam ışık hızıyla blok koyuyor. Adam oraya doğru gidiyor. Adam uçuyor. Yok, lagtanmış. Adamın günahını aldım bir an.
Adam düştü. Adam düştü, kendi kendine düştü. Vallahi da düştü. İki kişi kaldık. Arkadaşlar iki kişi kaldık. O adamı bulamıyorum. Umarım AFK'dır ve ben de bulup öldürürüm onu. Ya da fazla gelişmemiştir. İyi gidiyoruz bayağı. Yani hiçbir adama dalmadan son ikiye geldik. Kaybetsem de üzülmem. Bir tur attık şu an. Şu yolu biz yapmıştık sanırsam. Adamı göremiyorum şu anda. Bir yerden çıkıp öldürmesin de bizi. Ama dediğim gibi gerçekten de öldürse de üzülmem. Belki adam bayağı uğraşmıştır buralara gelmek için. Ben hiç uğraşmadım açıkçası. Hiçbir adama dalmadım. Göremiyorum şu anda. Aha adam orada. Adam orada. Hadi bakalım. Umarım düşmem. Evet. Oraya kadar bloğumun yeteceğini sanmıyorum. Gerçekten ölsem üzülmem ama şimdi ben böyle blok falan koyarken düşersem, öyle ölürsem o zaman sıkıntı büyük olur. Adam nasıl gitti oraya? Ben adamın ayağına gidemem, o benim ayağıma gelsin diyeceğim de. Buradan oraya taksi 100 lira yazar. Yavaştan şöyle gideyim. Abi oraya kadar nasıl uçtun sen ya? Ender Pearl olsaydı şimdi. Adam orada bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını ben de anlamış değilim. Adam diğer adam sömürüyor. Her yeri sömürüyor ya. Her yeri sömürüyor. Bir şey mi attı bana? Adam her yeri sömürüyor abicim ya. Sömürmüş o ortayı full sömürmüş. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapsam bu adamı yenerim. Umarım yay falan çıkmamıştır. İnşallah, yani dua edelim.
Blok da yetmedi. Yavaştan geriye kaçayım ben. Sıkıntı falan olmasın. Normalde ben bunu iki bölüm çekmeyi düşünüyordum üst üste. Ama gerçekten uzun oldu. İyi. Adamdan bir şeyler kazarak adama dalacağım. Balta var mı? Var. Neyin yerine koyabilirim? Zaten boş alan varmış. Kazayım bayağı da. Adam oraya Ender Pearl atarak gitmiş. Başka bir yolu yok oraya gitmenin. Devam edelim. Kılıcı şöyle koyayım. Blok kazarken birden adam çıkabilir. Gerçekten heyecandan şu an adaya giderken kendi kendime düşeceğim. Bakalım. Sıkıntı yok şu anda. İnşallah bir yerden çıkmaz. İnşallah pusmamıştır. Bakalım pusmuş mu? Pusmamış. Geliyor mu? Gelmiyor. Hadi bakalım. Blok yetecek gibi. Yetti. Allah. Oh. Adam. Abi nasıl gidiyorsun oraya ya? 2 saat buraya geldim. Öf, sen oraya gitmişsin bile. Oluyor mu böyle ya? Oluyor mu böyle? Adam yukarıda. Acı, acı adam. Adam Allah belanı ver. Vere. Allah belanı vere. Allah, öleceğim ben burada. Aha, kazandım arkadaşlar. Kazandım, adam düştü. Adam düştü galiba ya da kendi kendini öldürdü. Kazandım. Uzun oyunu kazanmak gerçekten iyi oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gerçekten iyi oldu. Uzun bir oyunu kazandım. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın bu arada, söylemeden edemiyorum. Like atın. Görüşmek üzere.